Arkadaşlar, Bungie'nin internet sayfasını biliyorsunuz. Bungie.net. Buradan sayfaya login yaparak şuradan login oluyorsunuz önce. Sizi ana sayfaya atıyor. Şuradan My Legend'dan Gear Manager'ı seçiyorsunuz. Hiç item transferiyle uğraşmıyorsunuz, tamam mı? Mesela ben Hunter'daydım. Şimdi Raid'e başlayacağız arkadaşlarla. Warlock'a geçiyorum. Buradan Warlock'u seçiyorsunuz. Şuradan Maximize Light seçeneğini seçiyorsunuz. Ve başka hiçbir şeye karışmıyorsunuz. Oyunumuz burada açık bir şekilde duruyor hala. Oyunumuz burada böyle bekliyor. Gördüğünüz gibi itemleri hem transfer ediyor hem de equip yapıyor kendi otomatikman. Ama infuse yapmıyor. Gördüğünüz gibi 338'den 364'e otomatikman light'ımı yükselttim. Hiçbir şeye dokunmadım başka. Gördüğünüz gibi az önce kullandığım itemlerin hepsi burada. Şu üçü. Bir de tabi Ghost Shell'i atıyor. Şunlara atmıyor tabi doğal olarak. Sadece üzerinize değilse üzerinize takıyor. Veya Vault'a ise Vault'a atıyor. Diğer karakterinizde ise yine aynı şekilde bu karaktere atıyor. Bastığınız karaktere ve equip yapıyor.